Merhabalar, bu videoda sizlere Yay ve Oğlak burçlarını anlatmaya çalışacağım. Yay burcuyla başlayalım. Yay burcu insanı coşkulu, maceracı, neşeli, esnek, uyumlu, iyimser, hevesli, samimi, gerçeği arayan, felsefi, hoşgörülü, aynı zamanda patavatsız, incelikten yoksun, ön yargılı, yargılayıcı insanlardır. Yayın hedefi hayatın anlamını keşfetmek, değişik düşünce biçimlerine her zaman açık kalma ihtiyacında olan yayın, bunun için seçebileceği yöntemlerden biri de yolculuk etmek, yolculuk. Böylece kendininkinin dışında kalan kültürlerle ilişkiler geliştirebilir. Esas düşüncesi hem iç hem de dış dünyanın ufuklarını geliştirmek, kültürler arasında bağlantılar kuran bir burçtur. Bilgiyi başka kültürlerde, başka ülkelerde arar. Yay burcunun sembolünün oku göğe doğrudur. Dünyasal bilginin ötesinde ilahi bilgiye gitmeyi sembolize eder. En derin anlamıyla yay dini inançları temsil eder. İnançlarla ve bağımsızlıkla ilgilidir. Sorumluluk almayı çok sevmezler. Genişlemeyi anlatır. Yayın stratejisi hayatı bir serüven gibi güvence düşünmeden yaşamak, arkasına saklanmakta olduğunu fark ettiği her fikir ve görüşü gönüllü olarak bir kenara bırakmak. Bunlar için özgürlük zorunludur. Coşku, maceracılık, neşeli bir ruh hali yayın kaynaklarıdır. Hemen uyum sağlayabilir, esnektir, sıkıntılardan kolay kurtulabilir. Bu kaynaklar aynı zamanda yayın gölge yönünü oluşturur. Pembe gözlükleri, hevesleri, tedbirsizliği ile birçok sorun yaşayabilir. Her şeyi bildiğini sanmak, kibir, aşırı iyimserlik ve yanlış değerlendirme yüzünden yay bir anda kendini trajediler içinde bulabilir. Olayları abartma ve fanatizm özelliği vardır. Diğer gölgeleri insan ilişkilerinde yaşanan gerçek yakınlıktan kaçınmak, aşırı güven, dikkatsizlik, abartmak, ayağını yorganına göre uzatmamak, kendini olduğundan daha donanımlı ve büyük göstermek, üşengeçlik ve yapabileceğinden fazla şeylere söz vermek. Ne yapmalı yay insanı? Öncelikle öğrendiklerini hazmedecek, içselleştirecek, ilişkilerinde kendisini ortaya koyacak, sorumluluk almaktan kaçmayacaklar. Oğlak Burcu'na geldiğimizde, Oğlak Burcu insanları soğukkanlı, özgüvenli, sorumluluk sahibi, güvenilir, organize, otorite, statü arayan, aksi, ters, idareci, tedbirli, bir şeyleri başarma tutkusu olan insanlardır. Oğlak Burcu'nun hedefi kendine bir amaç belirleyip amacına adım adım ilerlemek ve kendini gerçekleştirmektir. Oğlak Burcu Bütünlüğün ve yapılanmanın burcudur, sembolüdür. Toplum içindeki yerini oluşturabilmek için yenilgiler, belirsizlikler, küçük kazançlarla geçen uzun zamanlar ve engellerle karşılaşır. Baskılara dayanabilmek için iki kaynağı var. Sabır ve öz disiplin. Diğer burçların aksine Oğlak insanı bekleyebilir. Kararını verdikten sonra baskıları aldırmadan rotasını çizer. Hedefine erişmek için doğal duygularını kontrol etmesi ve yönlendirmesi gerekir. Bu duyguların tümünü bastırabilir. Kendine saygılıdır ve kim olduğunu çok iyi bilir. Stratejisi erken gelişim dönemlerinde yalnız kalmak ve tek başına zaman geçirmektir. Özgüvenlidir, aynı zamanda alçak gönüllüdür. Gelenekseldir, aileye bağlıdır, ailelerine düşkündür, aile değerlerine önem verir. Soğukkanlılığı ve duygularını kontrol altına alabilmesi aynı zamanda gölge yönünü ortaya çıkarır. Gölge yönüdür. Kendisiyle ve asıl duygularıyla bağlantısı kesilirse soğuk ve duygusuz bir şekle bürünür. Soğuk ve duygusuz bir insan haline gelir. Bu da dışarıda olaylara ve hayatın gelişmesine duygusal tepkilerin bastırılması olarak görülür. Statü ve saygınlık peşine düşer. Oğlak insanı bir anda duygusuz biri gibi görünür. Yalnızlaşır. Hala güçlüdür fakat kötü duyguları ve istekleri vardır. Tek amacı otoritesinin alanını genişletmektir. İçinde bulunması gereken saygı ve onayı dışarıda arar. Dışarıda bulmaya çalışır. Kalbinin isteklerine kulağını tıkar, ait olmadığı bir toplumsal rolün ve sorumluluklarının kurbanı olur, kurbanı haline gelir. Olumsuz yönleriyle Oğlak Burcu insanı umutsuz ve karamsardır, depresiftir, aşırı kontrolcüdür, yüksek standartlarla kendini kaskatı bir hale getirebilir. Ne yapmalı Oğlak Burcu? Öncelikle umutsuzluğa kapılmayacaklar. Korku dolu düşünceleri bir tarafa bırakacaklar. Özgüvenle kendilerine özgü yolu bulmaya çalışacaklar. Karamsarlığı, hayata karşı korku dolu, temkinli yaklaşımı, her zaman doğruyu yapma takıntısını bırakmaları gerekiyor. Evet, bugünlük bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.